Evet dostlar, hepiniz yepyeni bir Farming Simulator 2025, Farming Simulator 25 videosuna hoş geldiniz. Biz de birazcık oynadık ettik. Multiplayer'da Trakyalı'nın bağrından kopmuş Trakyalı kızan Emre var yanımda. Emre hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
FS22'den de alışkın olduğun gibi yine Fendt'ini çekmişim buraya.
Tabii abi.
Şimdi arkadaşlar etap etap gidelim diye böyle bir şey yaptık. Yani böyle bölüm bölüm bazı şeyleri tanıtalım. Ondan sonra biz roleplay'e geçeceğiz. Şu inşaat sistemini göstereceğim. Burada da hali hazırda bir inşaat olduğu için bunu tamamlayalım. Mesela bu bizden tahta kiriş, uzun kalaslar, kalaslar istiyormuş. Devamı var. Part part istiyor. Peki bu nasıl oluyor? Onu şöyle göstereyim. P'ye bastığınızda bir dakika arkadaşlar. Şuna geliyorsunuz. Paketler. Bir dakika. Ben yanlış bir şeye tıkladım galiba. Ha, pardon, inşaata giriyorsunuz. İnşaata her zamanki gibi. Burada bir SH. İnşaatta şu birinci menü. Birinci menü değil de şu ikinci menüye giriyorsunuz. Top fabrikalar yazıyor. Fabrikalarda sonun bir yanda. Bir dakika, benim kafa karıştı yine seralar. Bir dakika abi. Satış noktaları, fabrikalar, jeneratörler, topraklar. Neredeydi bu, kafam karıştı. Bir dakika arkadaşlar. Ha, şuradaydı arkadaşlar. Evet abi, burada yani inşa edilebilir nesneler. Bunları 1000 euro oyun parasıyla 1000 euroya alıyorsunuz. 1000 TL de olabilir, fark etmez. Buradan mesela konteynerler, evler, mesela şu ev. Mesela şöyle getireyim. Hatta bir tanesini deneme amaçlı kuracağım. Mesela bu ev böyle bir ev ama bunu siz etap etap yapıyorsunuz. Böyle zım diye gelmiyor. Hepsini parça parça yapıyorsunuz. Mesela ev büyük iş yok, şöyle bir tane şey yapayım, garaj yapayım da diyebilirsiniz. Size kalmış. Ama size örnek amaçlı ben bir tane şöyle ev koyayım, temelini göstereyim. Demin ki ev var, şu ev var. Mesela bu ev de var. Şöyle bir ev koyayım şöyle, siz de görün. Bu evde mi yazıyor altta? Çiftlik evi 4. Mesela bunu buraya koydum bakın. Hep birlikte oraya da bir gidelim bu arada. Ben arkaya geldim. Kirişler de buraya geldi. Emre'cim bir saniye. Koşmuyor bu. Niye bu koşmuyor? Hadi yürü. Bakın ev direkt buraya ev oluşmadı arkadaşlar. Ha, isterseniz oluşanı da var. Ama atıyorum bunu 1000 euro ile başlıyorsunuz. Etap etap tamamlıyorsunuz. İlk etapta bunlar istiyor. Ama bu uzun bir süreç arkadaşlar. Hemen bir şeyler getireyim olsun değil. Onu şimdi şurada göreceğiz birlikte. Emre'de gördüğünüz gibi kamyonu böyle yığabildiğimiz kadar yığdık. Bunları size çekmedik. Herkül yok, şu yok, bu yok. Anca bu kadar oldu arkadaşlar. Şimdi Emre ilk önce buraya istediklerini veriyorsun galiba.
Aynen öyle.
Bir tane şimdi sen onları verince bu bakın başlamış hatta tak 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 sesler. Yani bu istediklerini verdikçe yapı başlıyor ama burada zaman hızlandırmamız gerekiyor. Emre sen yerinde olup komple tırı buraya çekerdim.
Abi
O şekilde mi vereceksin hepsini?
böyle daha iyi olur. Hangi çok fazla gelirse bize kalsın fazlaları.
Ben ağırdan zaman hızlandırıyorum o zaman şu kenardan. Seni de izliyorum. Bir yandan şeyi de ışık açayım şuraya da gece geçecek.
Hızlandır.
Çünkü günler geçecek arkadaşlar. Bu sistemin işlemesi için, ilerlemesi için. İlk etapta istediklerini şu anda Emre bıraktı. Şunu ben 240'la hatta belki de 340'la devam edebilirim. Ama şurayı görmem lazım. Şu inşaat sisteminin şurasını nasıl göreceğim Emre'ye zarar vermeden. Şu yazıyı okumam lazım. Bekleyin. Şöyle okuyabiliyorum. Tamam. Burada bakın 700 falan düşüyor. Yavaş yavaş ev çıkacak ortaya. Onu da kaçırmayalım istiyorum. Emre sen aldığı ne alıyorsa hepsini ver. Ben sana söyleyeyim Emre. Kalas falan istiyor. Tahta kiriş istiyor. Burada bu devam ediyor. Emre şeye hazırla sen. Çimentoya hazırla. Çünkü onu isteyecek bundan sonra. Ben bunu 300 360 aldım ki şuradaki yapı çıksın bir an evvel. Tak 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 arkadaşlar yapılıyor ama bir anda çıkmıyor. Şunu feneri yaktım ki bilerek şimdi geceye geçecek. Burada gecede de yani zamanı yavaş durdurayım. Emre şey istiyor bu. Bizde yok mu?
Ne?
Kalaslar istiyor. Kalaslar.
Hepsini hepsini getirdim.
Getirsene kalaslar. İnşaat durdu çünkü. Bir kalas getir. Hepsi bu kadar mı?
Evet daha ama çimentonun altında bir şeyler var. Onları da geldi.
Orayı geri geri yanaştır arabayı. Kalas istiyor şu anda bu. Çünkü şey durdu. Çalışma durdu. Kalas eksik mi geldi acaba? Bayağı bir şey istiyormuş bu arada. Şimdi oluşmaya başlayacak arkadaşlar. Bakın.
Şu an hepsini verdim.
Şu an hepsini aldı. Oluşmaya başlayacak. Zaman hafiften hızlandırayım ben yine. 240 çarpıyı alayım. Burada kalaslar falan istiyor bazı şeyler. Şimdi yapı oluşmaya başlayacak. Yavaş yavaş izliyoruz. Burada etap etap hani istediği şeyler az değil. Bakın koca tır bitti. Şu anda yetmeyebilir.
Şu an verdiğimiz kalasları teker teker alıyor.
Hı hı.
Bal üretimine geçmiş bu arada.
Şimdi burada şey çıkacak. Başlayacak Emre, gel burayı kaçırma. Burada örülmeye başlayacak. Direkler dikilecek. Yavaş yavaş örülecek burası. Tahminen şu 300 bitince hemen başlayacak. Bunu 360 alayım, biraz daha hızlandırma amaçlı, yeter mi böyle?
Öyle yeter bence.
Bence böyle yeter çünkü yavaş yavaş her şeyi attığını görelim. İlk çıktıktan sonra etap etap ilerliyor zaten. Onu da görüyorsunuz. Şöyle şuraya geçeyim. Evet. Dikecek şimdi direkleri. Dikmedi. Hala dikmedi. Dikmesi lazım bu arada. Bundan
Çimento oluyor şu an.
sonra dikiyor muhtemelen. Şu çimento bitince dikecek muhtemelen. Bir hızlandıralım şunu sonuna kadar.
Yerleri yapılmaya başladı sanki. Toprağın rengi değişti bende.
Havası atacak muhtemelen şu an. Çimentodan sonra şeyler başlıyor Emre. Görürsün zaten. Direkt tık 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 dizmeler başlayacak. Bu üretim zincirinin sonuna kadar gitmedim. İlk kazık kısmını gördüm ben de. Burayı çekmek istedim size. İnşaat devam ediyor.
Çimento yeter inşallah. Yetti.
Evet, kazıklar çıktı arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş dolduruyor burayı. Hatta zamanı bir tık yavaşlatalım ki burayı iyi izleyelim. Bakın yavaş yavaş yerlerden, her yerden döşeyecek bunu. Etrafında çember örecek. Bakın yavaş yavaş. Malzememiz yettiği yere kadar bunu yapacak. Malzeme eksik kalırsa devam. Bakın yerlerden örecek böyle. Yani şu kulübe şu anda bu küçük kulübe yapıyor bize. Bakalım ne çıkacak ortaya. Ben de merak ediyorum. Şöyle ışığı ben söndüreyim. Hatta traktörün ışığını yaksam buraya yeter Emre aslında. Bakın yavaş yavaş örüyor arkadaşlar. Kapısı mapısı buradan muhtemelen. Evet. Malzememiz bizim yettikçe devam edecek bu. Uzun kalaslar falan. Bunlar da bitti muhtemelen, yine bir şeyler isteyecek gibi Emre. Bakın üst çatıyı örüyor çünkü.
İsteyecek gibi duruyor.
Bakın bir de üst tarafı var. Muhtemelen isteyecek. Biz orayı durdururuz videoyu. İsteyen malzeme yükler geliriz. Sıkmayız kimseyi. Bakın bakın komple ördü. Bakın görüyor musun şurayı? Bakın nasıl örüyor. Tık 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 örüyor böyle. Etap etap gidiyor. Bu çok iyi bir şey. Abi biz daha içeride malzememiz varmış ya bayağı. Tahta kiriş falan.
Var var.
Abi şuradan merdiven ördü, onu görmek istiyorum da göremedim. En iyi yine buradan gözüküyor. İçeride merdiven ördü sağa sola sanki.
Yok ölmemiş.
Oo, çatıya bak hele, yaptı yaptı evi yaptı resmen şu an. Kulübe belki de bunlarla bitebilir. Emin değilim. Zemine bir şey istemezse bitebilir.
Aha kapı geldi Emre. Yo,
Ben evin inşaatını çok merak ediyorum. Ev inşaatı.
hala devam ediyor. Ev inşaatı yapacağız. Bu ilk etap bize verdiği bir görev bu. Güzel bir şey. Hala devam ediyor ama biz bayağı malzeme vermişiz. Bak yavaş yavaş içeriden çıkıyor depodan. Şu kapıyı örtmeseydi de bir görseydik içeride ne oluyor.
Cam var yanında.
Çatıda ne var ne yok. Çatıya bakayım şöyle. Çatı değişiyor mu?
Şu an çatıyı kapatıyor.
Çatıyı kapatıyor yavaş yavaş bak. Malzeme veriyor mu Emre? Zaman durdu mu? Evet işliyor daha.
Hmm.
Takla makla çalışıyor.
Veriyor veriyor. Ama çok yavaş veriyor.
Gördüğünüz. Aynen. 360 yapabilirim artık. Çok görecek bir şey yok zaten. Versin şunların hepsini bir. Zaman 360'ta. Aha durdu.
Bitti.
Durdu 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 diye durdur. Aa, kulübemiz oldu mu sonunda?
Oldu.
Fazladan tahta kiriş vermişiz içeriye. Abi şuna güzelliğine bakar mısın? O üst kat ne abi? Orada cam var üstte. Oraya nasıl çıkıyor? Şuraya bir yere çıkıyor sanki. Aa bak şuraya çıkıyor tepemize ama merdiven örmesi gerekmiyor muydu?
Merdiven yapmamış.
Merdiven örmesi gerekmiyor muydu acaba?
Yapmamış.
Böyle mi yapıyor acaba saman maman için? Küçük kulübe. Bitti mi şu anda bu? Bitti değil mi bu şu anda?
Evet.
Gerçi şeyi kaldırdı etraftaki. Ne diyorlardı ona?
Şerit.
Şunu bire basayım da şu ışık bir gitsin elimden. Oh süper oldu abi, süper. Evet, inşaat sistemi de böyle arkadaşlar. Şöyle John Deere'e de binelim. Öbür inşaat yerine doğru gidelim. Mesela evin önüne baraka kurdum Emre bir tane ben şuraya. Burada ballar var arkadaşlar. Direkt oyuna başladığınızda size veriyor.
Bu da ne istiyormuş?
Mesela o baraka, onu rastgele kurdum. Onu götürebiliyor.
Tahta giriş istiyormuş o da. Kalas istiyormuş.
Yine bu muhtemelen tuğla da isteyecektir. Şu traktörü bir istop edeyim. Ya bunu böyle gelişi güzel kurdum. Bunu düzenli kurabiliyorsun. Ben şu an deneme gösterme amaçlı kurdum. Muhtemelen kaldırılıyordur da istedikten sonra. Şuradaki şeye su basmıştık. Duruyor mu hala?
Yok. Ben ona bir su basayım.
Su basmadan ben bir şey göstereyim. Nasıl güzel gözüküyor ya. Burası mıydı su basılan yer?
Evet de basılmadı da.
Su kalmamış hiç.
Basılacak. Durulmuştur.
Suyu başlat sen, ben zamanı birazcık hızlı alayım. 15 çarpı yapayım, ağır ağır bir su dolsun görelim şöyle. Evet, su yavaş yavaş doluyor, tekerlere bulaşıyor. 30 çarpı yapalım. Hocam hızlı dol biraz su. Abi şu su etkileşimler çok iyi ya. Evet, su doluyor arkadaşlar. Bakın köşelerden dolmaya başladı arkadaşlar. Abi şu suyun içinden sanki duvardan geçiyor gibi geçiyorduk. Şu anki duruma bakın bir de. Suyla etkileşime girmesi. Traktörün üzerindeki şu ıslaklık, çamur bak, bak teker aralarındaki çamura bak Emre. İnanılmaz yani. Bu arada artık C'ye basınca şöyle kendimize çıkabiliyoruz. O terlikle neydi bunun adı? Pirinç tarlasında gezen adam.
Çeltik.
Çeltik. Oo, burada Trakyalı var be. Çeltik'in hasını bilir. Biz o açıdan 1-0 öndeyiz Emre ha.
Aynen öyle.
Çeltik'i ben Çeltik köyünde gördüm.
<laughs>
Keşan'a bağlı Çeltik köyü var.
Benim ben neyse videodan sonra sana bir şeyler söyleyeceğim.
Akşama kadar oynarız arkadaşlar böyle. Biz bu bölümde inşaat nasıl olur, nasıl olmalı onu gösterdik. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Emre'cim eline koluna sağlık. Eyvallah.
Ne demek, görüşmek üzere.